Ateşbazı Veli Mutfak Ödülleri e, şöleni kapsamında Konya'ya davet edildik. Anadolu Halk Mutfağı Derneği Başkanı Adnan Şahin Bey, Konya Selçuk Üniversitesi Konya İli Kültür ve Turizm e, Müdürlüğü bu etkinliği birlikte gerçekleştiriyor. Biz de sayelerinde buradayız. E, ayrıca baba tarafından memleketim olan Konya'ya gelmekten dolayı hem mutlu hem heyecanlıyım. Konya'nın Sille köyüne geldik. Burası e, tarihi açıdan da çok önemli bir köy. E, nüfus açısından da eskiden Hristiyanlar ve Müslümanların eşit sayıda yaşadığı bir e, e, kozmopolit bir yer burası. Önemli bir kilise var, şapel var ve güzel mağaralar var. Şimdi mağarada kahvaltı edeceğiz. Ben de açıkçası çok acıktım. Çünkü çok erken uyandım. Uçağa bindik geldik. Gerçekten aç, açım. Şimdi ben böyle bir mağara adamı gibi kahvaltıya saldıracağım. Taner Bey, buranın biraz özelliğini anlatın önce. Mağara içinde ilginç bir yer bu. Nasıl ortaya çıktı bu kon- konsept?
Evet, e, burası bizden önce iki buçuk e, sene önce e, Sille'de e, hayvan beslenen bir yer.
Evet.
Küçükbaş hayvanların beslendiği bir mekan. Sille sit alanı ilan edilince canlı hayvan besiciliği yasaklanıyor. İşte o zaman buranın mülk sahibiyle e, ne yapılabilir diye düşündük ve mekanın tılsımıdır bizi buraya.
Mülk sahibi özel mülk mü burası?
Özel mülk burası.
Öyle mi? Peki şimdi kahvaltıyı sinekler yemeden biz biraz yemeye çalışalım.
Biz başlayalım <laughs> efendim. Buyurun.
Ben normal sucuktan başlamam ama madem geldi sıcak konu yiyeyim şey yapayım.
Bir de o sucuk Konya'da hem eti biraz şeydir, kendi doldurmamızdır.
Bakın önce böyle tereyağına.
Evet, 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 evet.
Öyle mi? Kendiniz dolduruyorsunuz. Şöyle biraz tereyağı, tereyağıyla yapıyorsunuz herhalde bunu.
Evet, evet.
Biraz şeyini alın istiyorum.
Çok yağ da koymuyoruz. Zaten kendi yağı da yetiyor.
Tabii ki. Ve vurun.
Sucuk çok hoşuma gitti. Epey tuzlu ama. Bayağı tuz miktarı ya da sarımsaktan mı geliyor tuzlu?
Sarımsaktan da olabilir, tuz da.
Bayağı tuzlu yani.
Evet, evet, evet.
Lezzetli, çok lezzetli sucuk.
Evet.
Biraz daha az tuzlu olamaz mı? O yani.
Olur.
Evet, bayağı batırıyor.
Onun da işte dayanma, ömür.
Onun için yapıyorlar.
Evet.
Şu tereyağı çok güzele benziyor.
Evet, Karapınar.
Bunu bol bol sizi bu şey tandır ekmeğinize sürüp yiyeceğim bu tereyağı.
Evet. Aynen.
Bu tandır ekmeği her zaman çıkıyor önünüze.
Çıkıyor Sille'de. Bir süre unutulmuş ama şimdi turizme yönelik olduğu için artık her zaman tandırlar yeniden faaliyete geçti.
Hmm. Mis gibi tereyağı.
Evet.
Mis gibi.
Bu balımız da Bozkır.
Alsanıza. Buyurun siz de şey.
<clears throat> Yine sizin şey komşu, yani anne memleketinizin, baba memleketinizin olduğu İbradı'ya aynı güzergahta.
Evet.
O da ha içi.
Baba memleketim burası. Konya'nın içi. Karakovan balı.
Evet.
Anlatıyordunuz. Hı.
Bozkır'da yetişiyor bunlar. Dağlık bölgede. İlginç bir şey de yine o tarafta bizim Çumra diye bir ilçemiz var.
Hı.
Ee, elma dikimi yapıldı.
Öyle mi?
Orada yetiştirilen ballarda da elma çiçeklerinden toplandığı için arılar o çiçeklerden beslendiği için o balda da elma kokusu vardır.
Hı. Enteresan. Niye olmasın?
Evet.
Şey çok güzel. Bu simit farklı bir simit.
Farklı. Simidimiz de yine Konya'ya özeldir.
Hı.
İşte e, mesela İstanbul simidi derler, Ankara simidi derler. Bunun tadı da yine malzeme hemen hemen aynı olmakla birlikte e, tadı farklıdır.
Evet.
Piştiği fırınlar da.
Susamı biraz daha az herhalde.
Evet.
Tahini biraz daha az galiba.
Bir de mesela diğerleri Konya'da ona pastane simidi derler. O biraz daha beyazdır. Bu biraz daha esmer undan yapıldığı için.
Evet. Bunu güzel. Lezzetli bir simit.
Esmer un. Evet.
Daha lezzetli bir simit. Şimdi biraz şeyin tadına, peynirlere biraz geçelim. Önce tuzsuzdan başlayayım.
Geçelim.
Bu şey, koyun sütü mü? İnek sütü.
İnek.
Hı. Güzel, lezzetli. Yağlı. Şunlara yavaş yavaş bir dakika, ben şu böreğe bakmadım burada, güzel bir sigara böreği.
O çok klasik bildiğimiz sigara böreği.
Sigara böreğini şöyle şu
Hmm.
şeye banacaksın.
Banacağız.
Konya işi. Bundan sonra hmm. Bakın daha lezzetli olmadı mı? Şimdi şeye bakalım, e, peynirlere.
Tulum peynirimize bakalım.
Önce bu ne? Bu da tulum.
Evet, ikisi de deride tulum peyniri.
Tamam.
Onda çörek otu var. Diğerinde de az bir şey var ama.
Asıl Konya için önemli olan sizin önünüzde duran küflü peynir.
Küf. Tabii ki.
Bunları ben çocukluğumdan beri bilirim. İşte evin fırıncısı da benim. Konya'nın hemen hemen her mahallesinde etli ekmek fırını olur. Ve pazar günlerinin hiç değişmeyen e, kahvaltısı da peynirli börektir. Sabah pazara gidilir, küflü peynir alınır. Annelerimiz kimse hazırlanır içi, bize verilir, biz fırına götürürüz. Fırında da böreği yaptırırız.
Ben şey e, küflü peynirli ekmek şey yedim.
Gelinir ve kahvaltı odur.
Yani e, etli ekmek yerine Konya pidesini peynir e, tamam tabii ki.
Peynirli börek diyoruz ona. Aynı tabii, peynirli börek dediğimiz de o.
Tabii ki. Tabii ki. Ben küflü peynire bayılıyorum Konya. Bu tadı alışık olduğum için. Mağarada küfleniyor değil mi bu?
Evet, evet, doğal.
Doğal küf. Çok faydalıdır da bunun bakterisi.
Evet.
Bence olağanüstü bak. Şimdi hmm, kaymak.
Kaymak da sıra.
Bal da var.
Bal da var, kaymağımız da var.
Şimdi bu kaymak da çok taze bir kaymağa benziyor.
Bunlar dediğim gibi yani iki gün içinde tüketilir, o kadar.
Of. Gerçek tatlı adeta.
Evet, evet.
Ben bu ballı kaymağı yedikten sonra bu bütün gün bugün gece ona kadar merak etmeyin.
Ben sonra <laughs> bu, bu performans tamam.
Şunu bir karıştırsak.
Evet.
Dedem öyle yapardı rahmetli bize, o, o da gelirdi.
Şimdi aynen. Aynen.
Tahin pekmezi karıştırıp ayrı ayrı, ha en güzeli. Bravo. Bir güzel pekmezi ayrı bakayım.
Evet.
Tahin biraz acımsı tabii. Eski tahinleri bulamıyorum, onu söyleyeyim.
Şimdi eski tahinler, bir de bizde tahinde iki türü var.
Pekmez çok iyi.
Şimdi kavrulması susamın bir onun rengi daha açık olur.
Hı. Evet.
Bu çifte kavrulmuş dediğimiz cinstendir. Evet. Bu çifte kavrulmuş olunca tadı biraz daha evet.
Acı. Ama bu ne susam?
Evet.
Artık yerli susam pek kalmadı gibi. Yani daha çok ithal ediliyor.
İthal, doğru.
İşte onlar acımsı. Bizde aslında biliyorsunuz dünyanın en güzel susamları vardı.
Doğru.
Antalya'da var, Kütahya'da var. O yazık yani, programda bunu söylemek lazım. O susamımız ha, var mı?
Bozkır'da da var. Var. Yani Konya'nın Bozkır, Ermenek oralarda da. Ha, şimdi o kadar yok.
Yumurtaya biraz karabiber ekleyelim mi?
Yumurtamız köy. Tabii, tabii.
Fark ediyor lezzeti yani şu şeyinden e, burası yoksa kauçuk gibi olur.
Doğru. Evet.
Ben yumurtayı evde daha az pişiriyorum. Yani şu hafif katılaşmış ya.
Ha. Da, daha evet, evet.
Ben bunu şey seviyorum. Daha yayılmasını ekmek.
Şey, yumurtaya da banmamız lazım.
Yani bence biraz fazla pişirmiş. Evet, yumurtaya da banmak lazım.
Evet, evet, evet.
Yumurtaya banamayacağımıza göre şeye banalım.
Kavurmaya banıyoruz.
Kavurmanın, kavurmanın bir tadına bakayım.
Kavurma olağanüstü. Çok çok güzel. Bu bayağı genç bir et herhalde değil mi? Yani düve eti düve.
Düve diyoruz buna.
İşte o çok, nasıl buluyorsunuz düve? Bu gerçek düve bu çünkü.
Var, evet.
Nasıl, ne kadar zamanda kavruluyor bu? Kendi iç yağında kavuruyorsunuz.
Evet. Ya çok hafif ateşte.
Yani kaç? Evet, ha, o önemli.
Evet.
Ne kadar?
Yaklaşık kırk kırk beş dakika falan kavruluyor bu.
Bakır mı?
Bakır.
Çünkü çok güzel pişmiş ama içi sulu kalmış. Ancak bu bakır çok eşit dağıtıyor ateşi.
Evet, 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 evet.
Bunu kolay başka türlü yapamazsınız.
Ya evet. O zaman yani ya biraz et sertleşiyor ya da evet.
Çok ya da et sertleşiyor. Evet, şu kayboluyor.
Lezzeti de kayboluyor o zaman. Kayboluyor.
Çok güzel. Yumurta da çok lezzetli.
Evet.
Taner Bey, harika bir kahvaltı oldu. Bir de izleyicilere fiyatları söyler misiniz? Serpme kahvaltı mı? Herhalde bunlar ayrı sipariş veriliyor.
Şimdi biz hafta sonları cumartesi pazar açık büfe kahvaltı veriyoruz.
Hı.
Hemen hemen e, yumurtayı veriyoruz ama diğerleri ekstraya giriyor. E, on yedi buçuk lira.
Ek olarak ne var? Kavurma ne kadar?
Ek olarak kavurma var. sekiz lira kavurma.
Sucuk.
E, sucuklu yumurta olursa o da sekiz buçuk dokuz lira.
Dokuz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çok sağ olun Taner Bey.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Yani yöreye özgü harika bir kahvaltı oldu. Buraya gelirseniz e, özellikle bu köyü de tavsiye ederim. Sille köyünü. E, burada serpme kahvaltı veriyorlar. Ancak ekstra olarak kesinlikle kaçırmamanız gereken bir iki lezzet var. Bir tanesi biraz tuzlu olmasına rağmen o köy yumurtası ve sucuk. Diğeri de bence mükemmeldi. E, kendi iç yağıyla e, ağır ağır pişen düve kavurma. Ekmek de çok güzel, tereyağı da çok güzel, kaymak da çok güzel. Afiyet olsun.